Herkese merhaba. Bugün yaz günlerinde serin serin gidecek nefis iki tarifle karşınızdayım. Hem çok serinleyeceğiniz hem de doğal iki tarif olacak arkadaşlar. Ev yapımı limonata ve şeftalili soğuk çay yapacağım. İçerisinde hiçbir katkı maddesi olmadığı için de üç dört gün içinde tüketebilirsiniz rahatlıkla. Gerçekten ama gerçekten nefis oldular. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Önce şeftalilerin kabuklarını soymakla işe başlıyorum. Ben dört adet şeftali kullandım. Siz dilerseniz daha çok yapmak isterseniz daha çok kullanabilirsiniz. Çekirdeğinden rahatça çıkarmak için dört parçaya bölüyorum. Daha sonra da minik minik doğrayacağım. Sanılanın aksine çok uğraş gerektirmeyen, evde çok kolay yapabileceğimiz, çocuklarımızın da afiyetle tüketebileceği tarifler oldu. İçerisinde de katkı maddesi olmadığı için gönül rahatlığıyla da içirebiliriz. Buzdolabında soğuttuktan sonra kendimiz de serin serin içebiliriz arkadaşlar. Görüyorsunuz şeftalileri de küçük küçük parçalara ayırdım. Uygun bir tencerenin içerisine koyacağım ve kaynatmaya başlayacağım. Şeftalilerin üzerine de bir litreden fazla su kullandım arkadaşlar. Siz şeftalinizin boyutuna göre daha az ya da daha çok su ekleyebilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi benim kullandığım şeftali miktarına bir litre su gayet yeterli oluyor. Şimdi şeftalileri ocağa koyuyorum ve altını yakıp kaynatmaya bırakıyorum. Diğer tarifim olan limonatayı yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle gördüğünüz gibi üç adet limon ve bir adet de portakal kullandım. Limonların kabuklarını güzelce rendelemeye başladım. Burada önemli nokta şu arkadaşlar, limonu ve portakalları rendelerken beyaz kısımlarını çok getirmeyeceğiz. Yoksa limonatamız acı olur. Olabildiğince yüzeyinden yüzeyinden rendeliyoruz ve kabuklarını kullanacağız. Daha sonra da süzeceğiz zaten. Ama eğer beyaz kısımlarını da rendelersek çok acı bir limonatamız olur. Tadı hoşumuza gitmez. Gördüğünüz gibi hem limonları hem portakalı rendeledim ve böyle dilim dilim haline getiriyorum. Portakalı ve iki tane limonu dilim haline getiriyorum arkadaşlar. Diğerinin sadece suyunu sıkacağım. Bu dilim haline getirdiğim limon ve portakalları da güzelce şekerle ovacağım. Sizlere de hiç kesmeden göstermeye çalıştım. Yaklaşık on dakika kadar ovaladım arkadaşlar. Güzelce bir bütün oluştursun, özü güzelce ortaya çıksın diye. Görüyorsunuz limonun baş kısımlarını kestim. Dilimler haline getirdim. Ovmaya başlayacağım. Şeftalim kaynadı, altını kısıyorum. Yumuşayana kadar pişmeye devam edecek. Uygun bir kabın içerisine portakal ve limon dilimlerini koyduktan sonra üzerine bir su bardağı şeker ilave ediyorum ve onları gördüğünüz gibi ovmaya başlıyorum. Portakal ve limonlar iyice suyunu bırakacak.
Şekerle bütünleşecekler. Şeker de eriyecek. O zamana kadar ovmaya devam ediyorum. Az önce de gösterdiğim gibi bir kasenin içerisine de diğer limonu sıktım. Onu da bunların üstüne ekleyeceğim. Güzel bir öz oluşturana kadar arkadaşlar ovuyorum. Bakın görüyorsunuz hem rendeler var içinde hem de kendi dilimleri var. O kadar güzel oldu ki. Şimdi bir elek yardımıyla süzüyorum arkadaşlar suyunu. Bir kabın içerisine koydum gördüğünüz gibi. Şimdi üstüne bastırıyorum ki bütün suyu çıksın diye. Bütün lezzetimizi buradan alacağız arkadaşlar. Aslında limonata yapımında işlemimizi bitirmiş sayılırız. Sadece üzerine su ekleyeceğiz. Eğer şekeri az gelirse daha fazla şeker ekleyebilirsiniz. Ben hatta şekeri biraz az gelmişti. Tekrar ekleme yaptım. Gördüğünüz gibi sıktığım limonun suyunu da ekledim. Şimdi bir karıştırıp tadına bakıyorum ve şekerinin az olduğunu anladığım için tekrar şeker eklemesi yapıyorum arkadaşlar. Yaklaşık yarım su bardağı kadar şeker ilave ediyorum. Ve erimesi için de sıcak su ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi daha rahat, daha kolay şekilde eritiyorum şekeri. Şekeri güzelce erittikten sonra da limonata özütümün içerisine bu şekerli suyu döküyorum. Söylediğim gibi zaten içerisine su da ekleyeceğiz ama tadına bakıp şeker miktarına karar verebilirsiniz. Daha az ya da daha çok ekleyebilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi bakın az geldiği için tekrar şeker ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum ki şeker kalmasın. Daha sonra da sürahinin içerisine koyup suyunu ilave edeceğim. Bu aşamada ben üzerine bir litre su ekledim arkadaşlar. Hazır su. Baktım koyu oldu. Tekrar üzerine su ilave ettim. Siz de yavaş yavaş ilave edip kıvamına bakabilirsiniz. Kıvamına bakmanız çok önemli. Yoksa bir anda eklerseniz aşırı sulu, tadı limonataya benzemeyen bir içecek elde ederiz. Bunu da istemeyiz. Limonatamız hazır. Dolaba koydum. Soğumasını bekleyeceğim. Şimdi şeftalileri de görüyorsunuz. Güzelce kaynadı, yumuşadı. Altına çok güzel suyunu bıraktı. Kalan şeftalileri de bir kek yapımında değerlendireceğim. O da çok güzel olacaktır eminim. Gördüğünüz gibi şeftalilerin suyunu iyice süzdürüyorum. Bakın rengi çok güzel görünüyor. Tadı da bir o kadar güzel. İçerisine ben yarım su bardağı kadar şeker ilave ediyorum arkadaşlar. Eğer tadına az derseniz siz daha fazla ekleyebilirsiniz. Kontrol edip şeker ilavesi yapabilirsiniz. Üzerine demlediğim çaydan ilave ediyorum. Bu da yaklaşık bir buçuk iki su bardağı kadar geliyor. Aromasını artırmak isterseniz daha fazla ilave edebilirsiniz. Ben bu kadar kullandım. Yeğenim içeceği için çay tadının baskın olmasını istemedim. Dediğim gibi siz isterseniz daha fazla ilave edebilirsiniz. Şeker miktarını da ona göre artırırsınız. Şekerin erimesi için karıştırmaya başladım. Sıcak olduğu için zaten çabucak eridi. Şeftalili soğuk çayım da hazır. Limonatam hazır. Şimdi sizlere sunumunu göstereceğim arkadaşlar. O kadar renkleri güzel oldu ki. İçerisinde ne bir koruyucu ne bir katkı maddesi var.
Evde gönül rahatlığıyla tüketebileceğimiz içecekler oldular arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi üç dört gün içerisinde tüketmeye özen gösterin. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Varsa benden istediğiniz farklı tarifler, onları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Lütfen videomu arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.